Merhaba değerli YouTube kullanıcıları. Yine ve yeni bir videoyla karşınızdayız. Eğer siz de bu videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basabilir, videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilir, abone olmadıysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Bilal Göregen'in hazırlayıp sunduğu YouTube kullanıcılarına özel müzik faslı başlıyor. Müziğin dehası Bilal. Yürü be. Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Yoruldum hayattan, var mı beni anlayan ya? Kurtar beni sorgudan Hakim Bey. Kalacak evim yok ama dışarıda tehlike çok. Sen gel bize sor Hakim Bey, sen yanımda ben göklerde yıldızlara dalmışım ama tüm hayallerimle. Sen yanımda ben göklerde yıldızlara dalmışım ama tüm hayallerimle. Sen yanımda ben göklerde yıldızlara dalmışım ama tüm hayallerimle. Hayat bana hep ters geldi. Kaderime sadece küskünüm. Ah, üstüme bile bile gelenlerin sebebini sorma, yaram derin. Ah, hayat bana hep ters geldi. Kaderime sadece küskünüm. Ah, üstüme bile bile gelenlerin sebebini sorma, yaram derin derin. Sen yanımda ben göklerde yıldızlara dalmışım ama tüm hayallerimle. Sen yanımda ben göklerde yıldızlara dalmışım ama tüm hayallerimle. Sen yanımda ben göklerde yıldızlara dalmışım ama tüm hayallerimle. Dünyanın derdi çok ama bizi duyan yok. Sen gel yaşayana sor Hakim Bey.
Umuda kelepçe vurulmaz, evini hapise çevirmez. Kıyma ona, anla onu hakim bey, bey, bey.